Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Xiaomi robot süpürgesi açıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Süpürgesi mi?
Evet, robot vakum robot süpürgesi X yirmi Plus'ı kutu açılışını yapacağız. Bugün, daha önce ben çekiyordum videoyu. Bugün Aniş çekiyor. Aniş annemiz çekiyor.
Annemin üzerine.
Ve Arda ile beraber ilk defa kameranın karşısındayız, değil mi?
Evet.
Tamam, ben çünkü çok büyük olduğu için normalde küçük olsa ben Arda'ya bırakacaktım. Şimdi hemen başlayalım yavaş yavaş. Bulut da çok merak etti. Merhaba Bulut, ne varmış orada? Yavaşça açalım. Bakalım. Hoppa. Ta-ta-tam.
Ta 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 tam.
Ta-ta-ta-tam. Şimdi bunu kaldıralım kenara.
Şimdi ee, bu çok lazım.
İçinden böyle bir kağıt çıktı. İngilizce ve Bulgarca.
Ah.
Her basamağı nasıl kullanılacağı, nasıl yapılacağı burada yazıyor. Tamam.
Tamam, şimdi bum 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 bum. Oh,
Sırayla bakacağız hepsine. Bu neymiş? Bu boş kutu. Darbe almasın taşınırken diye.
Oo.
Dım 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 dım. Çıkaralım mı Arda? Dım dım.
Anne kamerası da var.
Dım dım. Kamerası da var.
Uuu.
Böyle koyalım Arda, sen çıkar yavaşça. Çıkar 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 çıkar.
Hadi.
Uuu.
Hadi ya.
Bizim Goofy'den de büyükmüş.
Kocamanlıkmış. Oo. Orada nesi var? Orada da gözüm var. Süper. Kamerası var.
Yapışıyor mu acaba elime?
Remove before use diyor. Bu, bunun naylonunu çek bakayım, üstündeki naylonu. Şu kenardan alabilirsin. Bakalım. Oo, içinde çöpü de var. Buraya arkadaşlar, buraya çöplerini topluyor ama şöyle bir ayrıntı var.
Hı.
Bunun çöpleri aynı zamanda içindeki otomatik kapakla beraber buradan yan tarafından açılarak haznesine transfer oluyor. Yani eski robotumuz Eufy gibi, biz ona Goofy diyoruz.
Goofy.
Şu arka bölmesini sürekli boşaltıp yeniden yeniden doldur boşalt yapmamız gerekmiyor.
Bazen bozuluyor her şey.
Çünkü bunun istasyonu var, değil mi Arda?
Bana bu e, su şey yapabiliyor mu? Mesela hani böyle yerleri şeyle silebiliyor mu?
Tabii ki paspas da yapıyor.
Anne pasmas yapmaya gerek olmayacak artık.
Wow, süper. Bakalım, bakalım başka ne varmış.
Hiç olmayacak, keyfin yapacaksın.
Evet anne.
Yatacaksın yatağa, tablete bakacaksın.
Boş bir kutu daha.
Ben e, ah, şey yapabilir miyim?
Tabii çıkar. Al bunu sen aç.
Yani kalkabilir miyim demek istedim.
Tabii.
Görünecek mi? İlk acaba da.
Aç bakalım.
Aç. Aç. Hadi.
Çek.
Çok zor çıktı ya.
Bakalım. Bir kitabımız var.
İki tane kitap. Hiçbir şey anlamıyorum bunlara.
İki tane kitabımız var. Tamam, harika. Buraya bakalım şimdi.
Xiaomi.
Çek.
Aç. Bismillah.
Oo.
Oo.
Bunlar paspasları.
Anne bak, paspasları hiç şey yapmana gerek yok. Sadece yıkıyorsun. Yıkama şeylerini yapıyorsun. Sonra geri yatıyorsun. İzliyorsun ne izleyeceğini.
Biliyor musun bu kendi kendini yıkıyor. Göstereceğim.
Anne seni hiç yıkamana gerek yok.
Onu, onu da yıkamama gerek yok.
Keyifsin.
Ki
Tamam, bir de bu var.
Bu, bu da bu bayağı iyi ya. Şu bakın.
Bir de çıkar onu, düz çek, ver çıkarayım. Ama bu yıprandı Arda. beş senelik bir geçmiş var orada.
Yıpranmış. beş senelik. Sence hangisi daha iyi?
altı sene hatta.
Arkadaşlar, sence hangisi?
Beyaz olan değil mi?
beyaz.
Bence de. Bembeyaz.
Böyle beyaz bir kablomuz var.
Evet. Burası çok
Koyalım bunu da kenara. Sonra dizeceğiz hepsini güzelce.
çok karıştı.
Çok karıştı. Şimdi
Sonra e, şey yapabileceğiz. Kuracağız oraya. Bizim yerimize.
evet, kurup denememizi yapacağız. Bunu çıkar bakalım yavaşça.
Şimdi o.
Çıkar çıkar. Oo. Bunu nereden tutup çıkaracağız ya? Kocaman bu. Dur bakalım. Dur bir dakika. Ben, ben alayım Arda'cığım.
Aşağıdan. Aşağıdan. Çok dikkat et.
Wow.
Biz bunu nereye koyacağız?
Bilemedim ki.
Bilmiyorum. Bence Arda'nın yatağını çıkartabiliriz, oraya koyalım.
Oo, çok iyi olur.
Dur şimdi. Çıkar bunu. Çek bunu götür. Al, uzaklaştır bakalım.
Git git git.
Okey. Çek elini. Ayağına dikkat et.
Ayağıma dikkat ettim ben.
Bu ön tarafı bağımsız çıkıyormuş. Çek bakalım. Harika. Bakalım bu kapak. Oo.
Oo. Ee, bir de pis suyunu buraya koyuyor. Sadece pis suyunu da şey yapabiliyorsun.
Aa, nereden biliyorsun? Evet. Çünkü bu koyu renkli. İki tane su haznemiz var.
Pis su, normal su.
Pis su, temiz su. Evet.
Ben normal diyorum.
Tamam. Süper. Başka? Burası ne? Bakalım buraya da.
Hiçbir şey anlamadım buradan. Aa!
Burada torbası var ve çöplerini buraya topluyor.
Torba da gerekli değil.
Bu da paspaslarını yıkamak için kullandığı malzeme.
Hı hı.
Kendi kendini bununla temizliyor.
Wow.
Bakalım bunu nasıl koyacağız yerine.
Şunun altı böyle gözüküyor.
Magnetli ama. Evet, magnetli. Getir buraya üstüne. Dur şimdi dur. Dikkat et, düşüreceksin, biraz ağır. Bu arkadaş.
Bir tane çıktı.
Takalım mı bunları?
Bir tane çıktı ama.
Tak bakalım. Bunda bir tane var çünkü.
Aa.
Acele etme. Doğru tak. Kontrol et. Çevir yavaşça. O zaten yerini bulacak. Şöyle çevir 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 çevir.
Hop.
Şimdi bunları tak bakalım. Nerede paspaslarımız?
Ya kedi.
Kedi de merak etmiş oğlum.
Kedi beni ısırıyor ya. Bir kere.
Bulut yapma.
Kedi bir kere daha ısır. Isırdığı yere alacağım, bir daha ısırmıyormuş.
Öyle mi? Nerede gördün? Reels'ta.
Evet.
Ha.
Mesela elimi ısırıyormuş bak. Şey gel Şimdi, anne bak şimdi.
Artık senin tüylerini temizleyecek başka bir canavar var.
Kedi mesela seni bir yere şey yapıyor, şey yapıyor değil mi? Mesela ısırıyor.
Isırıyor.
On, orayı yalıyorsun. Bak. Bir daha yapıyor mu? Ama başka yere <laughs> Çok doğru çıktı.
Yapıyor. <laughs>
Çok doğru.
Tamam tamam.
Tamam aşık. Komik de aşık.
Evet, biraz komik olmuş olabilir. Yok bir şey. Şimdi bunu da koyalım yerine.
Oo.
Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Böyle gözüküyor.
Şimdi biz kurulumunu yapacağız. Aplikasyonunu indireceğiz. Sonra ilave olarak videoyu özet göstereceğiz. Arda gel buraya. Çav çav diyelim beraber. Al Bulut'u kucağına.
Alıyorum ama ben. Baba ya sen al.
Tamam. Şu an oyun oynamak istiyor.
Isırdığı yerde ne orada? Hı.
Gel yanıma otur oğlum.
Tamam. Isır beni buraya, yalayacağım.
Hayır yapma.
İşte.
Ne gelmiş buraya?
Ne gelmiş? Ne gelmiş?
Ne gelmiş?
Kedi buraya çok merak ediyor.
Evet.
Bence bunu bakın arkadaşlar. Bence buraya koyalım.
Bakacağız Arda. Bilmiyorum şu an.
Değil mi? Çok zor.
Kocaman. Çok kocaman. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımızı takip etmeyi, bizi abone olmayı unutmayın.
Mayın.